Bu hafta dünya savunma sanayisinde yine birbirinden dikkat çekici gelişmeler yaşandı. Yapay zeka destekli denizaltılardan lazer silahlarına, otonom kargo İHA'larından taarruz helikopterleri transferlerine kadar pek çok başlık gündemdeydi. Hem Türkiye'den hem de küresel ölçekte birçok kritik savunma adımı atıldı. Gelin bu gelişmelere birlikte bakalım. Ukrayna, Bohdana obüs üretimini arttırdı. Ukrayna, savaşın en sıcak cephelerinden birinde savunma kapasitesini arttırmak amacıyla yerli üretim Bohdana obüs sistemlerinin üretim hızını ciddi oranda yükseltti. Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin açıklamasına göre her ay onlarca yeni obüs üretim hattından çıkarak cepheye gönderiliyor. yüz elli beş milimetre kalibreye sahip Bohdana obüsleri NATO standartlarında mühimmat kullanabiliyor ve özellikle HIMARS sistemleriyle birlikte kullanıldığında uzun menzilli hassas atış kabiliyeti sunuyor. Bohdana sistemleri ilk kez iki bin yirmi iki yılında Rus hedeflerine karşı kullanılmış ve sahada yüksek performans göstermişti. Yeni üretim dalgası Ukrayna'nın ağır topçu kapasitesini arttırarak savunma ve karşı taarruzlarda elini güçlendirmeyi hedefliyor. Sikorsky Black Hawk helikopterlerini otonom kargo drone'una dönüştürdü. A B D merkezli Lockheed Martin'in alt kuruluşu olan Sikorsky, modern savaş lojistiğinde devrim yaratabilecek bir projeye imza attı. Şirket klasik U H altmış Black Hawk helikopterlerinin tamamen otonom şekilde çalışabilen bir kargo drone'una dönüştürdü. Matrix adı verilen yapay zeka temelli uçuş kontrol sistemi sayesinde bu yeni platform artık insanlı uçuşa ihtiyaç duymadan görev yapabiliyor. Test uçuşlarında beş yüz kilograma kadar yük taşıyan Black Hawk drone'u tahliye, ikmal, mühimmat, nakli ve insani yardım görevlerini yüksek riskli alanlarda gerçekleştirebilecek. Özellikle pilotların can güvenliğini riske atmadan yapılan görevlerde büyük avantaj sağlayacak olan sistem, gelecekte farklı platformlara da entegre edilebilecek. A B D ordusunun bu alanda yaptığı yatırımlar, savaş alanında insan gücünün yerini yapay zeka destekli sistemlerin alma sürecini hızlandırıyor. Sikorsky'nin bu gelişmesi geleceğin savaş sahnesine dair ipuçları veriyor. Endonezya yapay zeka destekli otonom denizaltısını tanıttı. Güneydoğu Asya'nın en büyük ülkelerinden biri olan Endonezya, savunma alanında çarpıcı bir yeniliğe imza attı. Endonezya Savunma Bakanlığı tarafından tanıtılan yeni otonom denizaltı platformu tamamen yapay zeka destekli şekilde çalışıyor. Yani bu araç hiçbir insan operatöre ihtiyaç duymadan kendi kararlarını alarak görevini sürdürebiliyor.
Denizaltının başlıca görev alanları arasında kıyı güvenliği, mayın taraması, istihbarat toplama ve siber savunma amaçlı veri bağlantısı analizi yer alıyor. Geliştirici şirketin açıklamasına göre bu platform, radar izi düşük, sessiz çalışan motor sistemiyle modern deniz harp ortamına uyum sağlayacak şekilde tasarlandı. Yunanistan, A B D'den ikinci el Apache helikopterleri almak istiyor. Yunanistan hava taarruzu kabiliyetini güçlendirmek amacıyla A B D ordusuna ikinci el taarruz helikopteri için resmi talepte bulundu. Atina yönetimi toplam otuz adet A H altmış dört D Apache modeli helikopteri envanterine katmak istiyor. Bu helikopterler A B D ordusunun envanterinden çıkarılacak ve bakımları yapılarak Yunanistan'a teslim edilecek. Apache'ler özellikle tank savar operasyonlarında ve yakın hava desteği görevlerinde etkinliğiyle biliniyor. Yunan ordusunun hali hazırda A H altmış dört A modeli eski tip Apache'leri bulunuyor. D versiyonu ise daha gelişmiş radar ve silah sistemleriyle donatılmış durumda. Bu alım Ege'deki askeri denge açısından da Türkiye'nin dikkatle izleyeceği bir gelişme olabilir. Altay tankının ilk teslimatı yirmi sekiz Ekim'de yapılacak. Türkiye'nin uzun süredir beklenen milli ana muharebe tankı Altay için artık geri sayım başladı. Milli Savunma Bakanlığı'nın resmi açıklamasına göre Altay tanklarının ilk iki adedi yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek. Altay tankı yüz yirmi milimetrelik anatop, modern zırh teknolojisi, aktif koruma sistemleri ve dijital savaş yönetim sistemi gibi birçok yeni nesil özelliğe sahip. Güney Kore'den tedarik edilen güç paketiyle donatılan tank hem konvansiyonel savaş hem de asimetrik tehditlere karşı görev yapabilecek şekilde geliştirildi. Proje uzun yıllardır gündemdeydi ve özellikle motor temini ve zırh testleri gibi konularda bazı teknik gecikmeler yaşanmıştı. Ancak artık seri üretim öncesi son adım olan ilk teslimat tarihi netleşti. Bu gelişme Türkiye'nin zırhlı birlikler kapasitesinde önemli bir kilometre taşı anlamına geliyor. Fransa, Mısır'a yeni Rafale savaş uçakları teslim etti. Fransa, Mısır Hava Kuvvetleri'ne sipariş edilen yeni nesil Rafale savaş uçaklarının ilk grubunu teslim etti. Teslimat iki ülke arasında savunma işbirliğini daha da derinleştiriyor. Mısır iki bin on beşten bu yana Fransa'dan çok sayıda Rafale ve diğer askeri platform siparişi vermişti. Rafale uçakları çok rollü görev yapabilmek kabiliyetine sahip. Hava hava, hava yer ve keşif görevlerini tek bir uçakla gerçekleştirebiliyor. Ayrıca gelişmiş elektronik harp sistemleri ve düşük radar iziyle ön plana çıkıyor. Rusya robotik araca entegre lazer silahını test etti. Rusya Savunma Bakanlığı insansız kara aracı üzerine entegre ettiği yeni nesil lazer silah sistemini başarıyla test ettiğini duyurdu.
Yapılan açıklamaya göre bu sistem özellikle kısa menzilli hava tehditlerine, insansız hava araçlarına ve hafif zırhlı hedeflere karşı etkili olacak şekilde geliştirildi. Test edilen araç zırhlı bir platform üzerine kurulmuş ve termal hedefleme sistemleriyle desteklenmiş durumda. Lazer sisteminin hassasiyet seviyesi hedefi fiziksel olarak yok etmekten çok devre dışı bırakmaya odaklanıyor. Bu da sistemi elektronik harp görevleri için son derece uygun hale getiriyor. Uzmanlara göre bu test, Rusya'nın son yıllarda hız verdiği yönlendirilmiş enerji silahları alanındaki ilerlemesinin somut bir göstergesi. A B D Hava Kuvvetleri yüzlerce C yüz tipi İHA siparişi verdi. A B D Hava Kuvvetleri taktik keşif ve elektronik istihbarat görevlerinde kullanılmak üzere yeni nesil C yüz tipi insansız hava araçlarından yüzlerce adet sipariş verdi. Söz konusu İHA'lar küçük boyutlarına rağmen yüksek irtifada uzun süreli uçuş yapabiliyor ve gelişmiş görüntüleme sistemleriyle donatılmış durumda. C yüz özellikle siber savaş ve elektronik karıştırmaya karşı dayanıklı yapısıyla dikkat çekiyor. Modüler yapısı sayesinde farklı görev paketleriyle özelleştirilebilen sistem önümüzdeki dönemde A B D ordusunun keşif destek kabiliyetine ciddi katkı sağlayacak. Siparişin toplam maliyeti henüz açıklanmadı ancak Pentagon bu tür hafif taktik İHA'lara olan ilgisini arttırarak hem maliyeti düşük tutmayı hem de hızlı adaptasyon sağlamayı hedefliyor. Belçika ilk F otuz beş A savaş uçaklarını teslim aldı. Belçika Hava Kuvvetleri Lockheed Martin'den sipariş ettiği ilk üç adet F otuz beş A Lightning iki savaş uçağını teslim aldı. Teslimat beşinci nesil savaş uçaklarına geçiş sürecinde Belçika için tarihi bir adım olarak değerlendiriliyor. Uçaklar A B D'den Azor Adaları'na sekiz saatlik bir uçuşun ardından Belçika'nın Florennes hava üssüne ulaştı. Burada düzenlenen törende uçaklar resmi olarak Belçika envanterine katıldı. Belçika Savunma Bakanı Frederic Vansina, F otuz beş platformunun ülkenin savunma stratejisinde yeni bir çağ başlattığını belirtti. Vansina, Avrupa semalarının artık özgürlüğünü savunanların kontrolünde olduğunu vurguladı. Teslim edilen uçaklar NATO'nun oluşturduğu yedi yüzden fazla F otuz beşten oluşan hava savunma kalkanının bir parçası olacak. Gördüğünüz gibi dünya savunma sanayisinde rekabet hız kesmeden devam ediyor. Teknolojik gelişmeler, stratejik işbirlikleri ve kritik teslimatlar önümüzdeki haftalarda da gündemi belirlemeye devam edecek. Bir sonraki videomuzda bu gelişmeleri yine detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.